Meclise gideceğiz şimdi çünkü mecliste dün açıldı. Tabii Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Adıyaman'da helallik istemesi mecliste gündemdeydi. Bu da mecliste de bir helallik tartışması çıktı. Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekili Engin Özkoç pardon, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın o helallik açıklamasını anımsattı. Özkoç sık sık AKP Milletvekili Zülfü Demirbağ tarafından kesilmesi, sesinin kesilmesi sonucu da mecliste ortalık karıştı.
Ay buyur kardeşim.
Sayın Özkoç, Sayın Özkoç.
Ya sen
Demirbağ, oturur musunuz yerinize?
Ya böyle terbiyesizlik olur mu ya?
Lütfen rica ediyorum.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın tepki çeken hakaret dili meclise de taşındı. Bu sefer devleti göremedik diyen depremzedeler değil, neden koordinasyon sağlanamadı diye soran milletvekilleriydi hedefte olan.
Kim ne haysiyetsizlik yaparsa yapsın, kim ne ahlaksızlık yaparsa yapsın, içimize sindireceğiz, dinleyeceğiz.
Lütfen rica ediyorum.
Ahlaksız bir şekilde kalkıp da bunun sorumlusu sensin, sebebi sensin diye ifade etmek ahlaksızlığın en büyüğüdür.
AKP Grup Başkan Vekili Mustafa Elitaş'ın yaptığı bu konuşma genel kurulda tansiyonu yükseltti.
Bir yıl içerisinde inşallah... Bir dakika Zülfü, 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 Zülfü otur.
CHP Grup Başkan Vekili Engin Özkoç yanıt vermek istedi. Ancak sözleri sık sık AKP'li Zülfü Demirbağ tarafından kesildi.
Yani arkadaşlar, biz ilk 3 günle ilgili helallik istiyoruz demiş. Niçin istiyor? Ne? Ya arkadaş her şeye cevap vereceksen çık benim adıma da sen konuş ya. Buyur. Ay buyur kardeşim.
Sayın Özkoç.
Elitaş'ın sözlerine bir tepki de HDP Grup Başkan Vekili Meral Danış Beştaş'tan geldi. Not aldık dedi.
Sayın Elitaş, ben not aldığımı söylüyorum.
Buyurun.
Ben aynen Sayın Elitaş'ın metaforuyla söylüyorum.
Müsaade edin arkadaşlar.
Ahlaksızlık bu ülkede enkaz altında insanlar varken konserve satmaktır. Çadır satmaktır. İnsanlar canlı canlı o enkazların altına gömülüyken AFAD'ın gitmemesidir. Üçüncü gün ben Adıyaman'daydım. AFAD yoktu.
Sayın Elitaş, Türkiye'de bir kişi çıkmış bir şey yapmış.
Sayın Özkoç, Sayın Özkoç genel kurula hitap edin lütfen.
Onun arkasına sığınarak bütün günahlarınızı kapatamazsınız.
Ben size burada yaşadıklarımı anlatsam, kim ne yaşadı? Adıyaman'da kefen istediler benden ya. Videoları var.